Merhabalar sevgili arkadaşlar, Nagiş ile El İşi Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bu lifimizin yapılışını anlatacağım. Lifimiz yine 4 bölümden oluşacak olan bir kombin. Bu yuvarlak olanı şimdiden yapacak olan herkese kolay gelsin. Hemen yapılışına geçelim. Şöyle 6 tane zincir çekiyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6. İlk zincirimden birleştiriyorum. Şöyle bir tane halka yaptım. Bir tane zincir çekiyorum. İlmeğimi uzatıp halkamın içine fıstık yapıyorum. Tığımı 3 defa sardım. Fıstığımı topluyorum. 3 zincir çekiyorum. Tekrar halkamın içine yine fıstık yapıyorum. Fıstığımı topladım. Tekrar 3 zincir. Tekrar halkamın içine fıstık. Tekrar topladım. Bu şekilde fıstığım 3 tane oldu. 6 tane fıstık yapıyoruz. Evet, fıstığım 6 tane oldu. 3 tane zincirimi çekip tepesinden fıstığımın batıyorum. Bir tane zincir çektim. İlmeğimi uzatıyorum. Tekrar tepesine bir fıstık yapıyorum. Fıstığımı tekrar topladım. Bir zincir çekiyorum. Tekrar ilmeğimi uzatıp tekrar tepesine bir fıstık daha yapıyorum. Tekrar diğer aşağıdaki fıstığımın tepesine geri dönüp tekrar fıstık yapıyorum. Bu şekilde fıstığım 2 tane oldu. İkisini birlikte topluyorum. Tekrar 3 zincir. Diğer fıstığımın tepesine geçiyorum. Tekrar fıstık yapıyorum.
Fıstığımı tekrar topladım. Bir zincir, tekrar tepesine bir fıstık. Tekrar aşağıdan fıstığımın iki tanesini birlikte topladım. Tekrar 3 zincir. Tekrar diğer fıstığımın tepesine geçiyorum. Tekrar fıstık yapıyorum. Fıstığımı topladım. Bir zincir, tekrar tepesine, tekrar aşağı, fıstığımın tepesine geri döndüm. İki tane oldu. İkisini birlikte topluyorum. Tekrar 3 zincir. Bu sıramızı da bu şekilde dolanarak tamamlıyoruz. Evet arkadaşlar, tekrar başa geldim. Tepedeki fıstığım bir tane. 3 tane zincirimi çekip buradaki fıstığımın köşesinden birleştiriyorum. Bir zincir çekip tekrar ilmeğimi uzatıp fıstık yapıyorum. Fıstığımı tek olarak topladım. Bir zincir çekiyorum. Tekrar tepesine bir fıstık. Tekrar aşağıdan bir fıstık. Tekrar sondan bir fıstık. Fıstığım 3 tane oldu. Üçünü birlikte topluyorum. Tekrar bir zincir çektim. Tekrar toplamış olduğum yerden bir fıstık. Tekrar aşağıdan bir fıstık.
Fıstığım 2 tane oldu. Bu artırma arkadaşlar, ikisini birlikte topluyorum. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Tekrar diğer fıstığıma geçiyorum. Köşeden bir tane fıstık. Fıstığımı tek olarak topluyorum. Bir zincir, tepesine tekrar fıstık. Tekrar aşağıdan bir fıstık. Tekrar kenardan bir fıstık. Fıstığım 3 tane oldu. Üçünü birlikte topluyorum. Tekrar bir zincir. Tekrar toplamış olduğum yerden bir fıstık. Aşağıdan bir fıstık. Fıstığım 2 tane oldu. İkisini birlikte topluyorum. Tekrar bu artırma arkadaşlar. 3 zincir çekip tekrar bu şekilde dönerek bu sırayı da bu şekilde tamamlıyoruz. Dolanarak tekrar başa geldim. 3 tane zincirimi çekiyorum. Tekrar buradan birleştirmemi yapıyorum. Fıstığımın tam köşesinden. Tekrar bir zincir. Tekrar ilmeğimi uzattım. Tekrar fıstık yaptım. Tek olarak topluyorum. Bir zincir, tekrar tepesine bir fıstık. Tekrar bu şekilde, tekrar aşağı bir fıstık. Tekrar diğer fıstığımın arasından bir fıstık. 3 tane oldu. Üçünü birlikte topluyorum. Bir zincir. Tekrar toplamış olduğum yerden bir fıstık. Aşağıdan bir fıstık. Diğer uç kısımdan bir fıstık.
Tekrar 3 tane oldu. Üçünü birlikte topluyorum. Bir zincir çektim. Toplamış olduğum yerden bir fıstık. Tekrar aşağıdan köşeden bir fıstık. Fıstığım 2 tane oldu. İkisini birlikte topluyorum. Tekrardan bu artırma. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. 1, 2, 3 tane fıstığım olmuş oldu. Bu şekilde artırıyoruz. Tekrar buradan diğer köşeye geçiyorum. Buradan bir fıstık. Fıstığımı tek olarak topluyorum. Bir zincir, tekrar tepesine bir fıstık. Aşağıdan bir fıstık. Diğer fıstığımın arasından bir fıstık. 3 tane oldu. Üçünü birlikte topluyorum. Bir zincir, toplamış olduğum yerden bir fıstık, aşağıdan bir fıstık, sondan bir fıstık. 3 tane oldu. Üçünü birlikte topluyorum. Tekrar buradan artırma yapıyoruz. Toplamış olduğum yerden bir fıstık, aşağıdan bir fıstık, fıstığım 2 tane oldu. İkisini birlikte topluyorum. Tekrar 3 zincirle diğer dilime geçiyoruz. Evet arkadaşlar, bu şekilde 8 tane fıstık yaptım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ben 8 tane yaptım. Örgüm gevşek olduğu için yeterli buldum. Eğer ki örgünüz sıkıysa 10 tane tepede şu şekilde 10 tane fıstık oluncaya kadar yapın. Bu şekilde ben birkaç tanesini yaptım. Diğerlerini de sizlerle birlikte yapacağım. Şuradaki göbek var. Bakın tek olarak bir tane yuva var burada. Buradaki yuvadan başlıyoruz. Burada tekrar iki tane göbek var. Bu sırayı atlıyoruz. Tekrar şuradaki 1, 2, 3 tane yuva var. Buradaki yuvaya tomurcuğumuzu yapıyoruz. Ortadakini atlıyoruz. Tekrar buradan tomurcuğumuzu yapıyoruz. Yine 1, 2, 3, 4. 4 tane göbek var. Bu 4 göbeği atlıyoruz. Tekrar üsttekine. Buraya bir tane tomurcuk yapıyoruz. Bunu atlıyoruz. Tekrar buradaki göbeğe bir tomurcuk yapıyoruz. Buradakini atlıyoruz. Yine buradaki göbeğe bir tomurcuk yapıyoruz. Ve şuradaki göbekleri yine atlıyoruz. Tekrar tepeden buradan bir tane tomurcuk yapıyoruz. Tekrar buradan bir tane, buradan bir tane, aradakileri atlıyoruz. Tekrar buradan bir tane, bu şekilde denk gelmiş oluyor. Bu şekilde bütün dilimlerimizi bu şekilde tomurcukla kapatıyoruz. Şimdi ben iki ipimi birbirine bu şekilde bağladım. Tekrar buradan dediğim gibi şu orta göbekten tığımı arka taraftan çıkartıyorum. Bu şekilde yerimi ayarladım. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Tığımın başını 1, 2, 3. 3 defa sardım. Fıstığımı topluyorum. Tekrar 3 zincir çektim. Tekrar fıstığı yapmış olduğum yuvaya geri dönüp zincirimi sabitliyorum. Tekrar yeşil ipimi bıraktım. Diğerini alıyorum.
2, 3 zincir çektim. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5. Ortadakini 5 defa sarıyorum. Yeşil olanları 3 defa sarıyorum. Yavru ağzı olan ipimi 5 defa sararak yapıyorum. Tekrar 4 tane zincir çekip fıstığımın tepesine kirpik yapıyorum. Tekrar 4 zincir, tekrar geri döndüm. Tekrar 4 zincir, tekrar geri döndüm. Tekrar 3 zincir. 3 tane kirpiğimizi fıstığımızın tepesine yaptık. 3 tane zincirimizle tekrar fıstığımızın dibine geri dönüyoruz. Bu şekilde. Tekrar bunu bıraktım. Yine yeşil olanı aldım. 1, 2, 3. 3 tane zincirimi çektim. Tekrar 1, 2, 3. Tekrar 3 defa sararak yine fıstığımı topladım. Tekrar 3 zincir. Tekrar fıstığımın dibine geri dönüp bir tane sıkıca zincir çekip ipimi burada koparıyorum. Evet, bu şekilde ipimi burada kopardım. Tekrar buradaki iki yuvayı atlayıp tekrar 1, 2, 3 buradan ipimi sabitleyip şöyle bakın 1, 2 buradaki iki tane atlayıp tekrar buradan sabitledim. Diğer tomurcuğumu yaptım. Tekrar ortada bakın bir tane göbek var. Bunu atlıyoruz. Diğerine yapıyoruz. Yine arkasında 1, 2, 3, 4 tane yuva var. Bu 4 tane yuvayı atlayıp buradaki Bir üstteki yuvaya tomurcuğumu sabitledim. Tekrar arasındaki yuvayı atlayıp buradaki tam ortadakine tomurcuğumu sabitledim. Yine buradaki göbeği atlayıp diğerine tomurcuğumu sabitledim. Burada da aynı şekilde diğer yuvayı atlıyoruz. Bir üst sıradaki yuvayı atlayıp tekrar en uç kısımdan buradaki yuvaya tomurcuğumuzu yapıp aradakini atlıyoruz. Tekrar diğerine bu şekilde denk geliyor arkadaşlar. Bütün tomurcuklarımızı bu şekilde yaparak bütün dilimleri bu şekilde tamamlıyoruz. Tekrar buradan iki tane yuvayı atlayıp diğerine geçiyorum. Bu şekilde yerimi ayarladım. Tekrar 3 zincir. Tığımı 3 defa sararak fıstık yapıyorum. Dilerseniz fazla da sarabilirsiniz arkadaşlar. Tekrar 3 zincir. Geri dönüyorum. Tekrar yeşil ipimi bıraktım. Diğer ipimi alıyorum. 3 tane zincir. Tekrar bu kısmı 5 defa sarıyorum. 4 5. Tekrar topladım. 1 2 3 4. Tekrar fıstığımın tepesine geri döndüm. Tekrar 4 zincir. Tekrar geri döndüm. Tekrar 4 zincir. Tekrar geri döndüm. 3 tane kirpik yaptık. Tekrar buradan 3 zincirle fıstığımın dibine geri dönüp ipimi sabitliyorum. Bu şekilde tekrar bunu bıraktım. Yeşil olan ipimi alıyorum. 1 2 3 zincir çektim.
Tekrar buradan fıstığımı yapıyorum. Yine 3 defa sarıyorum. Tekrar 3 zincir. Tekrar fıstığımın dibine geri döndüm. Bir tane zincir çekip yine burada ipimi koparıyorum. Bu şekilde buradaki iplerimizi de şurada görünen ipleri şöyle arka taraftan fıstığımızın arasından bu şekilde içeri alıyoruz. Bu şekilde bütün yuvaları doldurarak tamamlıyoruz. Evet arkadaşlar, bu lifimi de bu şekilde tamamlamış oldum. Tomurcuklarla her bir dilimimizi bu şekilde tamamladık. Şöyle ortasından bir tane puf çiçek dikip bu şekilde lifimi bitiriyorum. Tekrar diğer lif modellerimle görüşmek üzere. Hoşça kalın.